Emir, Emir. Ya kardeşim bu çocuk ne diyor ya? Kardeşim bu çocuk ne diyor? Gene işe gitti ya. Gene işe gitti ya bu çocuk. Gene işe gitti ya. Bak abi polis çağıracağım amına koyayım ya. Hadi ya. Ya başlattın değil mi video kardeşim diyor. Videoyu başlattın değil mi kardeşim? Anasının kalbini siktiğimin evladı ne diyor ya? Ne diyor ya? Bana kafa tutuyor la bu. Ya anasının amcına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu, anasının amcını siktiğimin evladı, anasının amcını paramparça ettiğimin evladı seni. O zaman Fatih kardeşim sana buradan bir for o zaman kardeşim bir o zaman başlayalım. Hadi gelin lan, aç lan mikrofonunuzu. Açın lan mikrofonunuzu. Anasının amcını tosuncuğunu siktiğimin evladı, anasının amcını parçaladığımın evladı, anasını siktiğimin evladı, gel buraya anime karakteri diye adam mısın olur lan, anasını siktiğim seni ha. Ya anasının kalbini siktiğimin evladı seni ha. Kardeşim bas açayım mı? Kardeşim bas açayım mı? Fatih bak çağrıdan kaçtı ya. Bak bak bak, rezil orospu çocuğu seni. Anasının kalbini yerle bir ettiğimin evladı. Kardeşim bas açayım mı? Kardeşim bas açayım mı? Kardeşim bas açayım mı? Kardeşim bas açayım mı? Anasının kalbini yerle bir ettiğimin evladı, anasının amcını siktiğimin evladı, anasının amcını siktiğimin evladı, amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu seni kaçtılar ya. Kaçtılar ya. Abi mik basına kaçtılar ya. Açından aç lan.
Level 3.
Mik basını açtım, komple gitti. Selektör de veremiyor çocuk amına koyayım ya. Ya anasının kalbini duvardan duvara vura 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 sikimin evladı seni. Ya anasının kalbini duvardan duvara vura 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 sikimin evladı. Ya amına koyduğumun evlatları özele bak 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 basılıyor orospu çocuğu Emir. Emir basılıyor bak, özele bak Emir. Emir basılıyorsun bak, özele bak. Emir basılıyorsun bak kardeşim, özele bak bakayım. Emir, Emir, Emir basılıyorsun kardeşim, özele bak bence. Emir basılıyorsun Emir. Emir basılıyorsun kardeşim bak, özele bak, özele bak. Özele bak, özele özele basılıyorsun. Emir basılıyorsun bak, kosun. Kosuncuk. Basılıyorsun kosuncuk. Kardeşim basacağım mı? Kardeşim basacağım mı? Anasının amcanı siktiğimin evlatları, anasının amına koyduğumun evlatları, niye selektör veriyorsunuz? Anasının amcını siktiğimin evladı, amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu, anasının amcını siktiğimin evladı, amına koyduğumun çocuğu, seni ananı sikerim lan. Gel lan buraya amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu seni ha. Sen kim beni basmak kim? Amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu seni ha. Ya anasının amcını siktiğimin evladı, anasının amcını parçaladığımın evladı, anasının amcını siktiğimin evladı seni. O zaman buradan Ozan kardeşim Ados'a buradan
Sana benzeyen biri vardı. Böyle hareketleri aynıydı, sana benzeyen biri vardı. 8 kişi tecavüz etti öldü. Bak dikkat et kendine.
Diyorum. Oğuz kardeşim sana buradan bir diyorum o zaman anasının kalbini değerli bir evladı gel bakayım, gel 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 gel, amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu, bak bak çağrı mutlu diyor. Kardeşim ben yalnız mikrofon bası açtım, çocuklar çağrı mutlu diyor. Ya ananızın kalbini duvardan duvara vura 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 sikeyim rezil orospu çocuğu seni. Anaki gel bakayım anasının amcını paramparça ettiğimin evladı seni. Ha gel lan buraya amına koyduğumun evladı, amına koyduğumun çocuğu seni. Anasının kalbini duvardan duvara duvara vura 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 öldürdüğümün evladı seni.
Ulan bu halı yenmeden önce anlaşmaya koyalım.
Kardeşim bu çocuk niye selektör veriyor?
Senin var ya
Kardeşim mikrofon basıma niye bu çocuk selektör veriyor?
Senin kadar benim
Anasının kalbini duvardan duvara vura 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 siktimin evladı seni.
Benim burada kombat
Oğuz kardeş, Oğuz kardeşim hoş geldin.
Amına koydum Ulan bu Ali anahtarı da bize.
Oğuz kardeşim hoş geldin. O zaman sana buradan bir ados, sana buradan bir
Ali odanın kimi de böyle. Adamın amına koy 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 amına koydum kaşarı seni. Ha Çarkılanak bu arada senin kız kardeşini elinden tutayım. Sayende beyaz atlı prens gibi onun hayallerini alayım.
diyorum o zaman.
O sonra da yapayım.
Kardeşim bu çocuklar beni mikrofon basında alabiliyor mu?
Amına koyduğumun çocuğu o nerede ben? Ha çimenliği hamsi tövbe.
Kardeşim, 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 Fatih.
Ha iki paralık amına koyduğum seni.
Fatih kardeşim sana buradan bir
Herkes sakız çiğner ama senin kadar bu sakızı patlatamaz. Amına koyduğumun Anneyi.
Fatih, Fatih, sana buradan
Bu annenin babanın cüzdanıyla
veriyorum. Kardeşim çocuklar sesinin geldiğinden şüphe etmeye başladı. Nedense.